Akrep dolunayını konuşacağız. Bensiz olmaz dedi. Neden bensiz olmaz dedi?
Akrepsiz akrep dolunayı konuşulamaz. Hareketli bir Mayıs ayı bizi bekliyor diyebiliriz. Şimdiye kadar bildiğimiz bazı gerçekler aniden değişime uğrayabilir. Çok ciddi bir şekilde böyle nasıl yani olabileceğimiz bir süreç yaşayabiliriz.
Bu beni üzdü biraz. <chuckles> Türkiye'de bu gizli serveti olan birçok kişinin yurt dışına servetlerini nasıl taşıdıklarıyla ilgili bir takım ifşalar da çıkabilir gibi. Ben akrep dolunaylarını severim. Çünkü gerçekten dönüştüremediğimiz her şeyi dönüştürmek için bize şahane bir güç veriyor. Ve o gücü doğru kullanırsak eğer, e, gerçekten sonuçlarının iyi olduğunu kendim kendi hayatımda çok fazla deneyimledim.
Akrebin teması kriz. Ya kriz yönetir, ya krizlerle boğuşur, eğer halledemiyorsa daha büyüğünü çıkarır.
Sence akrep dolunayında beklediğin jeofizik haritalara göre bir takım doğal afet var mı? Herkese merhabalar efendim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Ayşegül'le beraberiz. Neyi konuşuyor olacağız? Akrep dolunayını konuşacağız. Bensiz olmaz dedi. Neden bensiz olmaz dedi?
Akrepsiz akrep dolunayı konuşulamaz.
Değil mi?
<laughs> Kata.
O yüzden aramızda bir akrep, bir de akrep stelyumlu olarak on iki Mayıs on yedi elli beşte gerçekleşecek bu dolunayı değerlendiriyor olacağız efendim. Hoş geldin diyelim.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş buldum.
Dolunay Dubbe yıldızı etkili, yükselende de akrep var. Evet, başla bakalım sevgili akrep.
Evet.
<chuckles>
Hem, e, yıldız yerleşimleri, yıldız sabiteleri, e, özelinde hem de hali hazırda Plüto-Mars karşıtlığının da, e, bir efektinin olduğu bir dolunay. Aslında akrebin kendi kendiyle kavga ettiği bir dolunay diyebiliriz bu dolunaya kısaca. E, dediğim gibi Mars yöneticisi, e, Dubhe hattında ama burada yükselen hem de dolunayın bulunduğu sabit yıldız Nullkari, e, aslında bize çok daha fazlaca bilgi veriyor. E, sert bir dolunay, hep dolunaylar için aynı şeyi söylüyoruz biliyorsun, dolunaylar sert enerjiler. Sert bir dolunay ama yine korkacağımız bir şey var mı? Yok. Yani dolunaylar bizim korkacağımız enerjiler değil. Evet, sert etkiler var, sert efektler var. E, ama hareketli bir Mayıs ayı bizi bekliyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Akrebin dönüştürücü etkisi çok yoğun olduğu için biz Zodyak'ta da zaten dönüştürücü denilince krizler ve krizlerden yeniden doğmak denilince Akrep Burcu'nu ele alırız. Tabii ki her dolunay kendi içerisinde belli bir takım kaosları getirir ama, e, böyle altı yedi ayda bir yaşadığımız dolunay değil. Biz her ay zaten bir dolunay deneyimliyoruz. Burada önemli olan sabit yıldızların etkisi oluyor ve sen bu alanda gerçekten çok iyisin. Sabit yıldızlarla yaptığın öngörüler gerçekten nokta atışı oluyor. Çoğu zaman paylaşmasan da eğitimlerden bizler ve öğrencilerimiz bildiği için aslında özellikle bu sabit yıldızlarla çok çalışan birisi olduğun için anlatmanı istedim.
Elbette tabii ki global anlamda etkileri sert olabilir, Türkiye açısından sert olabilir ama biz ciddi anlamda dönüşeceğiz diye düşünüyorum. Senden güzel haberleri de duymaya hazırım, kötü haberleri duymaya da hazırım.
Evet. O zaman iyisiyle kötüsüyle ne varsa konuşuyoruz.
<chuckles>
Yani Unulkai el-Hayyah dedikleri denilen de bir yıldız. Aslında evet, sert Satürn Mars karakterinde bir yıldız. Akrebin böyle sıkıntılı, e, yıldızlarından bir tanesi. Temelde neyi anlatır? Cerrahları anlatır. Mesela tıbbı anlatır, ilaçları anlatır, çözümleri anlatır. Daha doğrusu tedavi yöntemlerini anlatır. Bu anlamda yöneticisi Mars'ın o düp hattında olması belki bizim için gündem, gündemleri cerrahlar üzerinden, yeni tedavi yöntemleri üzerinden çözülememiş birçok sorunun aslında çözümüne ulaşıldığının bilgisi üzerinden gelebilir. Bunu bir cebimize koyalım. Aynı zamanda Unulkai zehirlenmelerle ilgilidir. Biraz gıdaya dikkat etmek gerekir. Ne yediğimize, ne içtiğimize, hatta yediğimiz, içtiğimiz, nelerden zehirlendiğimizi keşfettiğimiz bile bir süreç olabilir. Aslında oradaki dolunay efekti şudur. Dolunayın Unulkai'de oluyor olması, dolunay biliyorsun ayın ışığıyla aydınlattığı alandır. Şimdi Unulkai'de bir aydınlatma efekti varsa demek ki akrep temasında gizli, saklı, değil mi? Yer altında olan, keşfedilen, keşfi yapılan bu temadaki konuların aydınlatılacağını bize haber verir aslında. Yine yöneticisi Mars düp hattında kalple ilgili konular, kan dolaşım sistemiyle ilgili durumlar mesela sağlık açısından bunlarla ilgili yeni tedavi yöntemleri ya da kişiler kendi özelinde buralarda e, kendilerini keşfedebilirler. Tam olarak ne yiyorum, ne içiyorum, nasıl besleniyorum, neyden dolayı sorun yaşıyorum. Yine e, aslan, boğa, e, kova ve akrep hattında bir etkileşim var. Keza Plüto'yla e, Uranüs'ün arasında da bir kontrantisyum bir görünüm var. E, bütün bunlara baktığımızda hem çözümleri içinde barındıran hem de çok büyük riskleri barındıran bir dolunay enerjisi. E, bireysel anlamda nasıl bir yaklaşım sergilememiz gerekiyor diye. Özellikle sabit burçlarda gezegenlerimiz varsa, bu saydım, saydım sabit burçlarda. Beklenmedik değişim ve gelişimlere açık olacağız. Keşiflere açık olacağız. E, aksaklıklar olabilir, e, değişiklikler olabilir, umulmadık değişiklikler olabilir. Dürtüsel davranmayacağız. Çünkü o Mars'ın o ateş enerjisi, yine Venüs'ün koç tutulmasını tetiklediği bir yerde olması bize biraz dürtüsellik katabilir. E, haliyle biz daha çözüm odaklı olacağız. O aydınlanma enerjisini, o dolunay enerjisini daha çözüm odaklı kullanacağız.
Burada aklıma şey geliyor. Şimdi yirmi Mayıs'ta Güneş İkizlere geçiyor. Hemen beş altı gün sonra Merkür İkizlere geçiyor.
Evet.
Ardı sıra yetmiyormuş gibi bir de İkizler Burcu'nda bir yeni ay oluyor. Yani bayağı İkizleri ve Merkür'ü çok derinden hissettiğimiz bir ambiyansa doğru gideceğiz bu dolunaydan sonra.
Evet.
Ve dolayısıyla hani bu söylediklerimizle ilgili bir temaya değindin ya.
Tam da İkizler yeni ayına doğru giderken bu aslında bir şeyler, yani bazı ifşalar çıkabilir ama altını çizmekte de şöyle bir fayda var.
Evet.
Eee, mesela yüz tane ifşa çıkıyorsa ellisi dezenformasyon da olabilir. Çünkü ikizlerin o ambiyansı etkin olacak değil mi Ayşegül?
Zaten şöyle, e, Ayça, Akrep'te, bu şu an Akrep'te oluyor olması ve o yöneticinin Mars'ın, e, Aslan'daki pozisyonu, o Plüto karşıtlığı bize çok büyük böyle şok edici, evet, ifşaları görebiliriz. Hem de üst üste hem de karışık şekilde, yani kafa karıştıracak şekilde. Bizim hala gökyüzünde bir ikizlerdeki bir Jüpiter efektimiz var. Bunu unutmamak lazım. Hala o etkinin altındayız. Ee, çok ciddi entrika. Çünkü Onulkai entrika yıldızıdır. Entrikalar, tuzaklar, komplolar, hatta bunların, e, sonuçları, yani bunların da ifşası, bazı komploları, komploların da ifşasını görebiliriz biz.
Evet.
O yüzden şok edici.
Hmm.
Yani şimdiye kadar bildiğimiz bazı gerçekler aniden değişime uğrayabilir. Çok ciddi bir şekilde böyle nasıl yani olabileceğimiz bir süreç yaşayabiliriz.
Bu beni üzdü biraz.
<chuckles> Yani bunu günlük hayatımızda da bu şekilde, yine toplumsal anlamda da bu şekilde deneyimleyebiliriz.
<chuckles>
Çünkü serttir akrep dolunayları, dönüştürür, teması o, plütoniktir. Mutlaka hayatımızda bir dönüşüme sebebiyet verecek olaylar silsilesiyle karşılaştırır. Bu çok küçük bir konu da olabilir. E, haritamıza göre, yeni harita yerleşimimize göre çok büyük bir konu olabilir. Ama burada mesela çok özellikle dikkat çekmek istediğim birkaç nokta var. Ee, yine yöneticisi, yani modern yöneticisinin Aslan'da ve on bir derece, Uranüsyen bir derecede olmasından dolayı çocuklar gündem olabilir. Çocuklarla ilgili konular, ee, yine borsa ve akrepte oluyor haliyle, borsayla ilgili ciddi manipülasyon haberleri ve hatta bunlarla ilgili akrep yine, e, klas-, e, diğer yöneticisi Kova'da, e, dijital ortamda yapılan manipüla-, manipülasyonlarla ilgili ifşalar, gizli saklı kalmış paraların ifşası ve bunlarla ilgili mesela operasyonlar.
Kesinlikle.
Hatta, e, spor, sanat dünyası, yani göz önünde ünlülerin yeraltı dünyasıyla ilişkileriyle ilgili ifşalar görebiliriz. Mesela böyle tematik, böyle çok kilit haberler görebiliriz.
Var var. Yani ben de mesela Dolunay'ın yorumunu yaparken en çok dikkatimi bunlar çekti.
Evet.
Ben de tabii ki biraz değineceğim bu konulara ama aslında şurada şu Uranüs'ten de biraz bahsettin ya, oraya bir ekleme yapmak istiyorum.
Evet.
Tam Dolunay'ın karşısında olması demek zaten. Aslında devam eden protestoları gösterecek ama bir yerde sanki genç kesimin daha fazla ayaklandığını, e, tabii ki isyan diyemem ama protestolar, ayaklanmalar, eylemler, burası biraz sendikaları da çalıştırabilir gibi duruyor.
Evet.
Belki genç kuşakların ya da genç kesimin daha fazla hakimiyet kurmaya çalıştığı, söz hakkı almaya çalıştığı bir dönemi de bize işaret edebilir. Bence bireysel olarak bir akrep stelyumlu olarak söylüyorum. E, ben akrep dolunaylarını severim. Bireysel de altını tekrar çiziyorum. Çünkü gerçekten dönüştüremediğimiz her şeyi dönüştürmek için bize şahane bir güç veriyor.
Ve o gücü doğru kullanırsak eğer, e, gerçekten sonuçlarının iyi olduğunu kendim kendi hayatımda çok fazla deneyimledim. Aynı zamanda tabii ki danışanlarımızın haritasında da deneyimledik. Belki yavaş yavaş hayatımızda, e, gitmesi gereken, vedalaşmamız gereken, ben bu dersi aldım ya, öğrendim dediğimiz konularda güçlü bir dönüşüm yaşayabiliriz. Çünkü karmaya göre Plüton yönetiminde, tabii şimdi klasik yöneticiliği Mars'ta, Aslan'da biraz hani ben demeyi öğrenip ve ben bu savaştan sağ salim çıktım elhamdülillah diyebileceğimiz de bir ambiyans var. Bence doğru kullanılırsa korkabilecek bir şey yok. Ah, global anlamda evet sıkıntı çok büyük. Onu okey, o konuda hiçbir şey demiyorum. Ama bireyselde bence hiç kimse korkmasın ve o dönüşümün gücünü çok derinden hissetsin.
Şöyle ki çok güzel değindin. Yani dönüşüm. Akrebin temasında tamamen dönüşüm vardır.
Evet.
Evet, kriz vardır. Hep söylerim biliyorsun. E, akrebin teması kriz. Ya kriz yönetir ya krizlerle boğuşur. Eğer halledemiyorsa daha büyüğünü çıkarır. Akrebin mevzusu bu.
Kendi çıkarır o krizi.
<laughs> Yani kendisi çıkarır. Şu an Plüto Mars karşıt haliyle akrebin kendisinin kriz çıkarttığı, kendi çıkarttığı krizlerin sonuçlarını yaşadığı bir dönemi de bize işaret eder.
<chuckles>
O yüzden e, kendi yarattığı sorunların mağdurunu oynayan kişileri de izleyebiliriz.
O!
Tabii.
Bayağıdır biz gözlemliyoruz. Astrolog olduğumuz için daha iyi analiz ediyoruz herhâlde. <chuckles>
Tabii, kendi yarattığı sorunların mağdurunu oynayan kişilerin de ifşasını ve göz önüne serilmesini görebiliriz. Yine bahsettiğim gibi gençler gündemde olacak. Mars Aslan, Koç'ta bir İkizler geliyor.
Kesinlikle. İkizler de geliyor.
Aynı zamanda Koç tutulmasının Venüs'te tetiklendiği bir süreç var. Yani ilk tetiğini yaşayacağız. O Koç tutulmasının bütün vaadini, aslında ilk vaadini parçalı parçalı geleceği için ilk vaadini gerçekleştirecek bir alan. E şimdi haliyle bu Uranüs'le Plüto arasındaki kontrantüsyon mevzu da bize yine Dolunay'la birlikte bir aydınlanma olacağı için mesela şu dönemde elektrik kesintileri, teknolojik aksaklıklar vesaire bunlarla ilgili sebep sonuç ilişkisini yine orada kuracağımız bir mevzu.
Hı hı.
Çünkü o Plüto'daki Kova ve Boğa'daki Uranüs, Algol'deki Uranüs alttaki belki de hiç umulmadık, beklenmedik ya da şu an açıklanmayan bir siber saldırının e, duyurulması gibi e, ve hani onunla ilgili haberlerin e, yansıyacağı bir gündem bize getirebilir.
Ayak sesleri.
Yani aslında bir tamamlanma enerjisi, bir ifşa yine.
Kesinlikle. Ya aslında kriz, kontrol ve güç savaşlarının çok fazla sahnede olduğu bir akrep dolunayını deneyimliyor olacağız.
Yok.
Tabii ki sen finansal astrolojide çok daha iyisin. Hani, e, eline su dökemem bu konuda ama özellikle genel olarak baktığımızda bankalar ve kripto, vergi, yatırım araçları ile ilgili bir takım hani ifşa dediğimiz şeyi şu zannetmesinler. Hani birinin böyle çarpık ilişkisi gibi düşünmesinler sadece. E, borsa simsarları, manipülasyonları, kripto dünyasındaki bazı sarsıcı açıklamalar ve vergi sistemleriyle ilgili bir dönüşümün de habercisi olabilir. Çünkü Plüton dönüştürmekle ilgili ve Kova burcunda ve yine aslında teknolojiye gidiyor bu durum baktığımızda. Ve, e, hani gündemimizde biliyorsun bir, bir buçuk senedir şey çok fazla, kara para aklama olayları çok fazla. Bence asıl kara para aklama gündemleri şimdi başlıyor. Biz henüz bence bir şey görmemiştik.
Evet.
Dolayısıyla çok gizli servetleri göreceğiz biz. Dolayısıyla çok fazla kara para aklama gündemlerini görüyor olacağız. Kripto varlıklarla ilgili veya gizli anlaşmalarla ilgili bir takım gündemler olabilir. Bir de benim ilgimi incelerken şu çekti Ayşegül. Türkiye'de bu gizli serveti olan birçok kişinin yurt dışına servetlerini nasıl taşıdıklarıyla ilgili bir takım ifşalar da çıkabilir gibi duruyor. Sen ne demek istersin buraya bilemiyorum.
Aslında başta bahsettiğim şey tam olarak oydu. Gizli paralar, gizli servetler. Çünkü Juno kavuşumu ve orada karşısında Uranüs var. E beşinci evde bir Mars Aslan e, sembolü.
Hı hı.
E, karşısında Kova. Haliyle bize aslında saklanan paraların e, ortaya çıkması ile ilgili bir gündem getiriyor. Yani sistem dışına çıkarılmış paralar, karşısında da bir Uranüs var. E, yani burayı tamamen zaten akrebin mevzusu finans.
Kesinlikle.
Yani finans dünyası, işte krediler, borçlar, bankalar.
Evet.
Biz bunlar da zaten hani bu süreçte çok e, böyle tek tek yüzleşeceğiz ama mesela şöyle de, mesela daha öncesinde e, çok ufak haberleri geçmiş olabilir. Çünkü burası bir dalga. Yani buradaki tetiklenmede bir dalga var.
Hı hı.
Daha öncesinde bunun üzerine konuşulmuş, e, aa bir şey olmaz denmiş, belki de üstü örtülmüş ama bu dönemde tamamen ortaya çıkacak konular mesela.
Kesinlikle.
Burası bir tetikleme var bu haritada. Sıfırdan bir enerji yok, tamamen bir tetikleme var. Geçmişteki gündemlerin tekrar yeniden geleceği. Hani koç tutulmasının da efektiyle bu Mart döneminde özellikle, Mart e, ve bir öncesi, bir önceki ay, oralarda konuştuğumuz o gizli paraları şu an konuşuyor olabiliriz haliyle.
Kesinlikle. Tabii ki burası hep ifşalarla ilgili olduğu için ve, e, normalde astrolojide sekizinci evi yönetiyor Plüton ve Akrep hakimiyeti ve dolayısıyla aynı zamanda hep gizlilikten bahsediyoruz ya, bu gizlilik elbette ülkemizin haritasında da çok etkin. Ne konuda etkin? Belki Milli İstihbarat Teşkilatı gibi önemli teşkilatların bilgileri, evrakları veya burayla ilgili bazı sızıntı haberler de olabilir. Devletin kendi güvenliğiyle ilgili bir takım durumlar olabilir. Skandallar da gündeme gelebilir. Tabii ki böyle bir şeyin olmasını istemiyoruz ama bu da etkilerden bir tanesi. Ama en çok benim ilgimi ne çekti yine? Tabii ki futbol. <laughs> Futbol çekti.
Evet, Mars Aslan, Koç.
<laughs> Akrep dolunayları futbol camiasını çok etkiler, biliyor musun Ayşegül? Yani ben çok hani biliyorsun kulüp haritalarıyla hemhal olduğum için e, özellikle e, mayıs ayıyla beraber zaten birçok kulüp seçime gidecek.
Evet.
Başkanlık seçimine de gidecekler. Tam buraya gelmeden önce büyük ifşalar biraz spor kulüplerini de etkiliyor. Uranüs'ün karşısında olması, o Plüton'un kovada olması, Akrep Dolunayı.
Evet.
Bence Akrep Dolunayı'nın şöyle dokunmadık <chuckles> Kimse kalmayacak akrep dolunayı herkese bir dokunacak. Dolayısıyla burası futbol camiası ile ilgili bir takım durumları ortaya çıkartabilir. Bazı borçlar, ifşalar, spor kulüpleriyle ilgili bir takım durumlar da yaşayabiliriz gibi görünüyor. Buna da değinmeden geçemezdim. O yüzden. <chuckles>
E tabii yani günün sonunda Akrep Dolunayı ve yönetici artık o aslan sembolünde ve Koç'ta da bir tetiklenme var. Buralar çok bariz çalışır. Hani şimdi şöyle düşünülmesin, Akrep Dolunayı tamamen ifşalar üzerine mi çalışacak? Bir enerjinin çıkışından bahsediyoruz. Plüton bu yer altının tanrısıdır e, mitolojisinde ve onun enerjisinin gün yüzüne çıkmasından bahsediyoruz ve tam A S C'de aslında konu bu. Yani konu bu şekilde geliyor.
Hı hı.
Hani kendi hayatlarımızda bunu entegre ettiğimiz zaman aslında içeride kalan, çok diplerde kalan bir enerjinin açığa çıkmasından bahsediyoruz. Bu bir öfke, bu bir hırs, hırsla hareket, öfkeyle hareket, dürtüsel bir şekilde hareket ve yüksek oktavda, Mars Aslan'da biraz da böyle çok kontrollü değildir açıkçası, kükreyerek hareket eder. E, o yüzden bu dönemde dürtüsel davranmamaya çok dikkat etmek gerekir. Dürtüsel kararlar vermemeye, dürtüsel davranmamaya, bir şeyleri kesip atarken ki Mars kesip atmakla ilgilidir aslında. Tam da sonrasında bu dolunay e, sürecine bir kare yaparak ilerleyecek.
Hı hı.
E, yani iki kere düşünüp bir kere hareket etmekte fayda var. Öfkeyle hırsla hareket etmemekte fayda var.
Fayda var.
Şifaya yönelmekte fayda var diyeceğim ama sözünü kestim.
Peki. Fayda var. <chuckles>
E, bir konumuz daha var. Şifacılar da bu gündemde bu süreçte e, konu olur. Çünkü o Nukai'nin altında böyle bir şifacı bir taraf var. Yani aslında şifacı, şifa verenlerle ilgili tıpçılar, işte dedik ya doktorlar, tedavi verenler, alternatif.
Hımm. Alternatif tıp falan.
Bunu yapanlarla ilgili, yani bu, bu kişilerle ilgili de konular gündemimizde olabilir. Yani bu süreçte biraz dikkat edilmesinde fayda var.
Hadi bakalım. Yani aslında burada bir şey sormak istiyorum. Biliyorum bu konularda biraz duruşun ama yorumlarda soracaklar. Ee, sence Akrep Dolunay'ında beklediğin jeofizik haritalara göre bir takım doğal afet var mı?
Şöyle, Mayıs ayı zaten nispeten sert. Uranüs'ün boğada olduğu süreç boyunca biz bunları zaten yaşıyoruz.
Hı hı.
Bir de niye yaşıyoruz? Şimdi burada astroloji bilenlere de bizim en azından e, gruptaki arkadaşlar bilirler.
Öğrenciler.
E, bizim ülkemizin drakonik güneşi Algoldür.
Hı hı.
Algol yıldızıdır. Yani yirmi altı derece boğadır bizim drakonik güneşimiz. Haliyle şu an Uranüs'ün orada olmasından mütevellit biz zaten Uranüs kavuşumuyla e, beklenmedik mevzuları deneyimliyoruz. Her anlamda deneyimliyoruz. Boğada olması sebebiyle de bu yer hareketleri ve tektonik hareketleri de deneyimliyoruz. Ama bu şu demek değil.
Hı hı.
E, benim bakış açım e, daha doğrusu e, çok büyük işte İstanbul depremi vesaire vesaire kütlesel ölümleri getirecek bir e, gündem açıkçası ben öngörmüyorum. Yani bunu çok öncesinde de konuşuyoruz, sürekli konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama bu mesela şu anki sallantıların devam etmesi, bunlar zaten jeofizik olarak, yani ortam olarak da çok e, böyle olması gerekiyor. Zaten artçıları olacak. Mesela bu dolunay sürecinde yine bir tetiklenme var. Mesela çok açık bir şekilde Mayıs'ın özellikle bu dolunayın son e, giriş fazı ve dolunayın sonraki haftasında ciddi bir tetik var.
Hı hı. Evet.
Hatta şöyle bile bir konu olabilir. Dolunayda, e, bu dolunay sürecinde biz bu deprem sürecinden hasar almış evlerle ilgili gündemler görebiliriz. Yani sonradan ortaya çıkan hasarlar.
Hı hı.
Çünkü Haos asteroidi ile Aufus beraber çalışıyor kardinalde Uranyen baktığımız zaman.
Evet.
Buralarla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Yani biz bunu emlak vergileri, ev alma, ev alma koşulları ile ilgili gündemler gibi yorabiliriz ama orada sıfırdan başlangıçlar da olduğu için Orfus'un olduğu yerde e, haliyle bu tip ev, evlerle ilgili gündemlerin ortaya çıkması ama yaralanması ile ilgili mesela oradaki hasarlarla ilgili gündemler.
<unintelligible>
Dilerim e, inşallah bu artçılardan kimse daha fazla psikolojik ve fiziksel zarar görmesin.
Zarar görmez.
E, ama kalben ve az çok haritalara baktığım kadarıyla evet sarsıntılar, tetikleyici sarsıntılar olabilir ama umuyorum ve inşallah diliyorum ki ve az çok yorumladığım kadarıyla ben büyük bir konu beklemiyorum. Daha büyüğünü beklemiyorum daha doğrusu.
İnşallah Rabbim ülkemizi her şeyden, her türlü afetten de korusun. Ben biraz bu doğal afeti sormamdaki sebeplerden birisi de şuydu aslında sana.
İnşallah.
E, Plüton Kova'da biliyorsun, bize göre Akrebin yönetici gezegeni. E, biraz Kova burcu yani Uranüs'te karşısında olduğu için kimyasallarla aslında ilişkili biliyorsun.
Evet.
Biraz böyle sıra dışı silahlar, bilinmeyen silahların ortaya çıkması, işte deniz üstü sabotajlar, sondaj gemilerinde bir takım problemleri verebiliyor.
Evet.
E, zaten hani bir üç dört yıldır özellikle sürekli bir nükleer tehdit ve bununla ilgili gündemler de dönüyor ama bunu bilemiyoruz kimin nükleer silahı var yok, hani bunu bilemeyiz elbette ama e, aynı zamanda da biraz bu kimyasal alanı gösterdiği için acaba bir kimyasal sızıntılar olabilir mi diye de aslında fikrini merak ettim.
Şöyle
Çünkü ben biraz böyle bir etki öngördüm.
e, e, Satürn Şit deneyimleyeceğiz biz bu süreçte. Yani Satürn Şit yıldızıyla kavuşumunu e, deneyimleyeceğiz.
Evet.
Burada zaten biz denizden gelen mevzuları bekleriz. Yani deniz ve sularla ilgili konuları bekleriz. Haliyle bu dolunay e, derecesini de görüyor. Hatta sonrasında daha da işte tam bir e, kendi orbuyla çalışacak. Dahası bu Mars Aslan süreci yangın demektir zaten. Mars Aslan'da yangın çıkarır. Ki biz şu süreçte e, mesela birkaç gündür duyuyoruz, değil mi? İşte Yunanistan'da yangın çıktı, İsrail'de yangın çıktı.
Evet, evet.
E, haliyle bu Uranüs'ün, Plüton'un ve Mars'ın bulunduğu konumda e, bahsettiğim gibi kimyasallardan da yine çok bilinçli ya da sabotaj, e, o kapus alkol hattı sabotaj yapılarak çıkarılan yangınları görebiliriz.
Sabotaj, kesinlikle.
O Satürn'ün şit mevzu son çıkışıdır artık Satürn'ün. Haliyle deniz, deniz yolları, bunlarla ilgili e, mevzular, oradan gelecek zararlar, hep diyoruz ya sudan gelecek zararlar.
Evet.
Bunları, e, izleyebiliriz, görebiliriz. Rabbim, e, esirgesin, korusun, e, uzak tutsun, kimse zarar görmesin.
Amin. Amin.
Olacak olana bir şekilde engel olacak bir enerjimiz yok.
Amin.
E, ama hani gördüğümüz etkiler bunlar. E, ama inşallah böyle topluma, topluca ya da kitlelere zarar verecek bir konu olmasın diliyorum.
Olmaz. İnşallah, inşallah. Tabii yani hani global anlamda aslında hava sahası, kara sahası derken ortalık zaten çok karışık.
Evet.
Ee, dediğin gibi biz bu yayını çektiğimizde bir gün öncesi İsrail'de yangınlar başladı.
Evet.
Hatta ben X'e bununla ilgili çok soru soran olduğu için bir yazı yazdım. Hani sabotaj olma ihtimali çok yüksek. Hatta kendi içlerinden bile yapmış olabilirler bir şeyleri.
Evet.
E, temizlemek ve arındırmak mı, kehanet mi bilemiyorum artık yani.
Yani şöyle Ayça, zaten buradaki akrep dolunayını da işte tam aslında oraya bastım. Yani orası çok güzel. Ee, kendi içlerinden olmak. Akrep burayı aydınlatacak.
Hı hı. Hı hı.
Asıl e, dışarıda kimse yok diyoruz ya. Bütün bu ne varsa yaşanan dışarıda hiç kimsenin olmadığıyla da yüzleşeceğimiz bir enerji.
Evet.
Hani bu çok büyük bu konularda sabotajların da e, mesela birbirinin ayağını kaydırmanın da vesaire de her neyse bunların dışarıda kimsenin olmadığını da zaten e, göreceğiz hep birlikte.
Kesinlikle. Hı hı. Aynen öyle. Ben hatta işte dediğim gibi dün bununla ilgili yazı yazdım. Ee, sonuçta biz astroloğuz yani e, bir noktada hani bir olay soruluyorsa onun neyse göstergesi yazmamız gerekiyor. Ben açıkçası böyle kendiliğinden veya farklı bir şekilde çıkan bir yangın olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki ilahi olanın kudreti ayrı, tartışılmaz. Orası çok ayrı bir mevzu. Ama kendi kendilerine bu tarz durumu yapmış olabilme ihtimallerini düşünürken birçok ülkede de benzeri durumlar olabilir. Biliyorsun bir ada mevzusu vardı. YouTube bloke koyduğu için söyleyemiyorum. Çocuk ada mevzuları vardı.
Evet, evet,
Mesela onlarla ilgili de bir anda Trump seçimler öncesi patlattı. Seçildi, konuyu kapattı. Sonra Hollywood'da yangınlar çıktı. Bir kendi kendilerini imha ettiler. Bir temizlik sürecine girdiler. Aslında hep böyle jeopolitik gelişmeler böyledir. Bir şeyi e, yıkmak için yakarak temizlerler. Dolayısıyla böyle bir riskin de Akrep Dolunay'ında birçok ülkede olabilme ihtimali çok yüksek.
evet,
Rabbim yine bizlerden uzak tutsun çünkü bizler de dört beş senedir yazın maalesef bölgelerimizde, şehirlerimizde deneyimliyoruz.
evet.
iki bin yirmi beş kendi içerisinde zor. Hani bir şeyleri de çok kötü söyleyip çağırmak da e, anlamsızca kalıyor. Bol bol dua etmekte fayda var diyorum. E, ve Akrep Dolunay'ında hepimizin güzelliklerle değişmesine, dönüşmesine ve yeni bir e, güçle doğmamıza niyet ediyorum. Senin eklemek istediklerin var mı?
Dönüşümü herkesin alıp kabul etmesi lazım. Yani burada direnmeyeceğiz, direnmeyi bırakacağız, dönüşeceğiz ve kalabalık sürecindeyiz.
Kesinlikle.
İlahi olana teslim olacağız. Herkes için kolaylıkla geçsin.
İnşallah. Dinleyenlere de şifa olsun, katkısı bol olsun. Değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.